Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz tekrar. İyi akşamlar diliyorum. Normalde gündüz yemek yapıyordum ama bugün çocuklar anne tatlı yap dedi. Canımız çekti. Bir kadayıf yapacağız hep beraber, denenmiş. Gerçekten harika bir tatlı ve yap, yaptığınızda sevdiğinizi umarım. Şimdi tereyağı aldım arkadaşlar. iki yüz gram tereyağımı eritiyorum. dört yüz gram tel kadayıf aldım gördüğünüz gibi. İsteğe göre ceviz ya da fındık katan katar. Ben cevizi tercih ediyorum. iki yüz gram da cevizi robota çekeceğim. Tabii çok küçük olmayacak şekilde. Daha önceden de e, tereyağıyla güzelce tepsimi yağladım. Dibi tutmasın diye. Ve şimdi işlemleri başlıyoruz arkadaşlar. Yeterli gördüğünüz gibi. Bu kadar yeter. Tereyağı da sadece eritmesini yapacağız.
Premium beat dot com. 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 Premium beat dot com.
Gördüğünüz gibi şerbetini daha önce hazırlamıştım. iki bardak şekere iki bardak suyu kaynatıp soğuttum. Şerbetim soğukken ve bunu yeni fırından çıkardıktan hemen sonra üzerine döktüm. Şimdi dilimlere ayıracağım ve bekleteceğim biraz. Gördüğünüz gibi tereyağı olsun, cevizi olsun, şiresi olsun gerçekten birbirine tam dengeli bir şekilde ayarlanmış ve tadına doyum olmaz. Bunu iki saat beklettikten sonra servis edeceğiz.
Premium beat dot com.
İsteyen sıcak da yiyebilir tabii. Şöyle benim borcamda yapma sebebim altının da piştiğinden emin olmamı görmek için. Gördüğünüz gibi altını şöyle bir çevirelim. Gördüğünüz gibi kıpkırmızı. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi lezzet ötesi bir şey. Gerçekten o kadar güzel ki tam bu ölçülerde yapmanızı tavsiye ediyorum. Sağ olsun oğlum da Maraş'tan dondurma yolladı. Dondurmayla beraber yiyeceğiz. Şimdiden hepinize afiyet olsun diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Premium.